Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz bizlere namazdan, oruçtan ve zekattan daha faziletli olan bir amel söylüyor. Düşünün, bir iş yapacaksınız. Bu işi yaptığınız zaman namazdan, oruçtan ve zekattan daha fazla sevap alacaksınız. Güzel bir iş. Çok kazançlı bir iş. Bakalım neymiş? Ela uhbirukum. Dikkat edin, size haber vereceğim. Bi efzale min dereceti siyami ve salati ve sadakati. Namaz, oruç ve sadakadan daha faziletli olan, derecesi, sevabı daha fazla olan bir amel haber vereceğim buyuruyor. Sahabeler sevindiler. Buyur ya Resulallah dediler. Tabii ki haber ver. Bekliyoruz dediler. Ahirete büyük bir yatırım müjdesi almışlar. Müslüman öyle olması lazım. Sadece dünya yatırımıyla alakalı bir şey bulduğu zaman değil, Müslüman ahiretle alakalı yatırımları duyduğu zaman elhamdülillah buyur ya Resulallah derlerdi. Efendimiz Aleyhisselam buyurmuşlar ki, İslahu zâtil beyni, arası bozuk olan, aralarında sıkıntı olan iki kişinin veya iki ailenin veya iki kabilenin veya iki memleket halkının, siz bunu fazlalaştırın, arası bozuk olan iki kişinin arasını veya iki ailenin arasını düzeltmektir. Namazdan, oruçtan, zekattan daha faziletliymiş, arası bozuk olan iki kişinin arasını düzeltmek. Hatta bu konuyla alakalı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz la a'udduhu kâziben, iki kişinin arasını düzeltmek için yalan söyleyen adamı ben yalancı saymam buyurmuş. Yalanın caiz olduğu üç yeri var. Birisi de bu. İki kişinin arasını düzeltiyorsunuz. Bu arada sırf düzeltmek için yalan söylüyorsunuz. Bu yalan sayılmıyor. Mesela ne diyorsunuz? Bir tarafa gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ya Ahmet Efendi, bu Mehmet Efendi var ya, sana karşı çok üzgün, çok mahcup. Yani çok üzüldü böyle bir şey olduğu için. Barışmak istiyor seninle. Halbuki öyle bir şey yok. Böyle bir şey demek caiz mi? Evet caiz. Niyetiniz ıslah etmek, durumu düzeltmek. Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesi yalancı saymam. Muhteremler, iki kişinin arasını düzeltmek namazdan, oruçtan ve zekattan daha faziletli. Tersini düşünelim bir de.
Ya arası düzgün olan iki kişinin arasını bozarsak, laf taşıyarak, birbirlerini birbirine karşı kışkırtarak eğer bir de aralarını bozarsak halimiz ne olacak? Kaybımız ne olacak? Efendimiz Aleyhisselam onu da buyurmuş ha. Ve fesadu zâtil beyni, arası düzgün olan iki kişinin arasını bozmak hiyel halika, bu tıraş etmektir buyuruyor Efendimiz. Efendimizin böyle veciz ifadeleri var. Niçin? Dikkat çekmek için. Şöyle buyurmadı, bu adam her şeyini kaybetmiştir, çok büyük günah almıştır değil. Dikkat çekici bir ifade. Bu adam tıraş eden bir adamdır. Halika tıraş eden demek. Sahabiler şöyle bir durmuş, durmuşlar. Allah Allah, ne demek bu acaba? Efendimiz buyurmuşlar ki, La aqulu tahliku şa'ra velakin tahliku dine. Tıraş eden derken kılları, tüyleri, saçları tıraş eden kastetmiyorum. Böyle bir adam dinini tıraşlamış olur. Siz saçı tıraş ettiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Saçı baştan ayırıyorsunuz. Dini tıraşlamak ne demek? Kişiden dinin çıkması, kaybolması demektir. Bu kadar tehlikeli bir şeydir. Ne o? İki kişinin arasını bozmak. İki kişinin arası genelde nasıl bozulur? Arada fitne fesat yaparak, söz taşıyarak. Hani ne olacak ki bundan ya dediğimiz şeyler var ya, haberleri taşıdığımız meseleler var ya, bak neler yapıyormuş. Kişiye dinini kaybettirecek seviyede. Bir şeyin kazancı ne kadarsa kaybı da ona göre olur. Kazancı çok büyük. Namazdan, oruçtan, zekattan daha faziletli. Kaybı dini götürüyor neredeyse. Ha bu adam kafir olur demek değildir. Ama bu kadar tehlikelidir demek. Ne olur? Arası bozuk olan kişileri barıştırmanın gayretinde olalım. İfsad etmenin değil, ıslah etmenin gayretinde olalım. Muhteremler, eğer dünyada gayret edersek kazanacağımız o kadar çok şey var ki. Ama biz zamanımızı televizyon karşısında, internet başında dedikoduyla geçirirsek kayıplarımızı bir düşünün. Cami kapılarında oturulur, kahve kenarlarında oturulur, evlerde oturulur. Ya gördünüz mü? Bir araya gelmiş de ya şu adamla şu adamın arasını bir düzeltelim. Bunu konuşan gördünüz mü ya? Şu adam böyle yapmış, o da ona böyle yapmış. Hep fitne, hep fesat ya. Ne olacak bizim bu halimiz? Kaybımız çok. Şu anda görmüyoruz. Niçin? Sayfalar açılmamış. Gaflet içindeyiz. Halimizden haberimiz yok. Ahirete gittiğimiz anda, gözlerimizi yumduğumuz anda vay be diyeceğiz. Neler kaçırmışız. Neler kaybetmişiz. Hani Efendimiz Aleyhisselam'ın bir ifadesi var ya, müflis kimdir bilir misiniz diye. Ahirete gitmiş, hiçbir şey kalmamış.